Bismillah, velhamdülillah, es-salatu vesselamu ala Resulillah. Fitre bir zekat türüdür. Bazen de fıtır olarak tabir edilir. Mübarek Ramazan ayında her Müslim, her mümin bu sadakayı, bu zekatı vermekle mükelleftir. Zira cumhur ulemamız fitrenin farz olduğunda icma etmiştir. Zekatın da hikmeti olan varlıklılardan alıp yoksul olanlara verme illeti fitre sadakasında da geçerlidir. Yine verebilecek kadar durumu olan her Müslümin bu fitreyi vermesi üzerine farz olur. Ancak aşırı bir yoksulluk, miskinlik ve çok sıkıntılı bir maddi durum içinde bulunanlara fitre düşmez. İmam Buhari'nin zekat bahsinde geçen şu rivayette Abdullah İbni Ömer şöyle buyurdu. Allah Resulü aleyhisselam fıtır zekatını Müslimlerden köleye, hüre, erkeğe, kadına, küçüğe, büyüğe, hurmadan ya da arpadan bir sağ vacip kıldı ve bunun halk bayram namazına çıkmadan önce verilmesini emretti. Hadisten de anlaşıldığı üzere esir olsun, hür olsun, kadın ya da erkek, küçük veya büyük herkesin fitre vermesi gerekir. Aynı zamanda hadiste fitrenin hangi mahsullerden, nelerden verileceği de izah edilmiş. Elhamdülillah. Hurma ve arpa olarak belirtilmiştir. Bunun yanı sıra yine Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadiste de Resulullah zamanında fıtır sadakasını her çeşit yiyecekten bir sağ verirdik ve bilhassa hurmadan, arpadan, kuru üzümden bir sağ verirdik diye açıklamıştır. Ebu Said el-Hudri'nin bu rivayetinde bazen de her zaman yediğimiz hurmadan, arpadan, kuru üzümden ve keşten ziyadesi de vardır. Keş bildiğimiz kurutulmuş, yağı alınmış lor peyniri. Dolayısıyla bu her iki hadiste de baktığımızda bilhassa fitrenin kendisinden verileceği yiyecekler buğday, arpa, kuru üzüm, keş gıda maddeleridir. Ancak ulema ve yine Ebu Said el-Hudri'nin rivayetinden de anladığımız kadarıyla bunların dışında da diğer gıda maddelerinden verilebileceği görüşünü benimsemişlerdir. Ashab zamanında en çok tüketilen gıda maddeleri bunlar olduğundan dolayı, yani buğday, arpa, hurma vesaire olduğundan dolayı bunlardan verirlerdi. Bir beldede, bir bölgede örfen daha çok tüketilen ve rağbet edilen bir başka gıda maddesi varsa da örneğin pirinç, makarna veya farklı bir gıda maddesi Allah'ın izniyle bunlardan da fitre verilebilir. Fitrenin ölçüsüne gelince hem Abdullah İbni Ömer'in hadisinde hem de Ebu Said el-Hudri'nin, Allah her ikisine de rahmet etsin, hadisinde ifade edildiği üzere Resulullah aleyhissalatu vesselam bir sağ demiştir. Bir sağ bir ölçü birimi olup 4 avuca denk gelmektedir. Tabi burada tek bir elin avucundan bahsetmiyoruz. İki elin yan yana getirilerek oluşan avuçtan bahsediyoruz.
Yani bu gıda maddelerinden bir sağ 4 avuç ayırarak kişi başına bu şekilde fitre zekatı verilebilir. Bununla birlikte kim Allah rızası için daha çok tasadduk eder ve daha fazla verirse de onun ecri de Allah'a kalmıştır. Memleketimizde alışa geldiğimiz üzere nakdi bir şekilde fitre vermek sünnete aykırıdır. Zira hadislerde hem fitrenin ölçüsü hem fitrenin kendisinden verilecek gıda maddeleri belirtilmiştir. Ancak bir kısmı nakdi olarak da fitrenin verilebileceğini belirtmişlerse de en doğru ve isabetli olanının sünnete uygun bir şekilde gıda maddelerinden vermek olduğunu belirtmek isterim inşallah. Fıtır sadakalarımızı, diğer adıyla fitre zekatlarımızı tabii ki Allah'ın izniyle Müslimlerin yoksullarına, fakir olanlarına vermemiz vaciptir. Bu konuda İmam Ebu Hanife Müslimlerin dışında da verilebilir diye ifade buyurmuşlarsa da Cumhurun icması bu zekatın da yani fitrenin de Müslimlere verilmesi gerektiğinden yana. Zira Resulullah Aleyhisselatü Vesselam iki hadisi şerifte de bunu belirtmiştir. Bir rivayette "Agnuhum anis suali fi hazel yevm", yani bari onları bugün dilenmeye muhtaç etmeyin diye buyurmuştur Müslim fakirler için. Ve bir diğerinde de sadakaten tu'khadu min agniyaihim ve tureddu ala fukaraihim. Müslimlerin zenginlerinden alınıp yoksul olanlarına verilen bir sadakadır diye fitre için ifade buyurmuştur Allah Resulü. Bu sebeple fitrelerimizi Müslimlerin yoksullarına, bilhassa da hem akraba hem Müslim ve hem de yoksul olanları daha öncelememiz ve ilk olarak onları gözetmemiz eftal olanıdır. Unutulmaması ve dikkat edilmesi gereken bir diğer konu da fitrelerin, fıtır sadakalarının Ramazan'ın son gününün güneşinin batımından önce verilmesi gerektiği. Yani fitrelerimizi biiznillah son gününe bırakmasak inşallah daha hayırlı olur veya en azından Ramazan'ın son günü bitmeden vermiş olmamız hayırlı olur. Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala Ramazan'ı hakkını vererek ihya etmeyi ve bütün ibadetlerimizde olduğu gibi fıtır sadakalarımızı da şartlarına riayet ederek Allah'ın rızasını gözeterek hakkıyla ifa edebilmeyi nasip buyursun.